Arkadaşlar, TVİzle.com'dan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yaz sezonunda başlayan diziler arasında dikkat çeken Kimse Bilmez dizisinin güzel oyuncusu Özgü Kaya hakkında bilgiler paylaşmak istiyorum. Özgü Kaya 17 Haziran 1996 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir ve aslen Uşaklıdır. 1 metre 68 santim boyunda olan Özgü Kaya 53 kilodur ve İkizler Burcu'dur. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda eğitimini sürdürmektedir. Kameralar karşısında ilk kez 2017 yılında yayınlanan Adı Efsane dizisinde canlandırdığı Sibel Yılmaz karakteri ile çıkan Özgü Kaya, ilk ekran deneyimi olmasına rağmen adından söz ettirerek yeni jenerasyon oyuncular arasında yerini almayı başarmıştır. Bu performansından sonra TRT ekranlarında yayınlanan Mehmetçik Kutul Amare dizisinde Zeynep karakterini, şimdilerde ise ATV ekranlarında yayınlanan Kimse Bilmez dizisinde zeki, alımlı ve çok güzel fakat hayatında aşka hiç yer vermeyen dik kafalı, zoru seven Sevda karakterini başarılı bir şekilde canlandırmaktadır. Bu tarz videoların devamı için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.